Yaşamak istiyorsanız, hele ki özgürce yaşamak istiyorsanız bu gücün önüne geçmeyeceksin.
Yoksa
Canın yanar, ayağımızın altından çekil.
kaybetmeye devam edeceksin. Son sentine kadar alacağım.
Belli ki başka bir yere götürmüş.
Neredeler?
Hudutsuz Sevda'da kıyametler kopuyor. Halo'ya tüm kollardan saldırı yapan düşman ekibi yeni bölümde Halo ile görüşüyor. Fragmanda gördüğünüz bayrak detayını az sonra konuşacağım. Yeni düşman Şeref istihbaratçı mı? Binbaşını tanıyor mu? Halo, Oğuz ve Binbaşı deşifre mi oldu? Halo'nun Karadeniz operasyonu çöpe mi gitti? Yeni düşman Şeref'in babası istihbaratçı mı? Babası gelecek mi? Yeni hainimiz Adem Halo'nun yakınlarından birine saldırı yapacak mı? Dayı Halo'ya beni vurdular ama intikamımı hemen alma, planlarından vazgeçme, bekle dedi. Peki Halo gerçekten Davut'u öldürmekten şimdilik vaz mı geçti? Ve tüm bu sorularla birlikte Zeynep ile Halil İbrahim Karasu'ya saldırı olabilir. Kaan adamlarını toplayıp onların yerini öğrenebilir ve saldırıya geçebilir. Bu konuyu da tüm her şeyle birlikte konuşacağım. Süleyman kardeşiniz yine dolu dolu bir videoyla karşınızda. Video çok çok önemli olacak. Sonuna kadar dikkatle dinlemenizi istiyorum. Videoya başlamadan önce de Hudutsuz Sevda analiz videolarımızı beğeniyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet, kırk birinci bölüm ilk fragman yayınlandı. Fragmandan apayrı bir konuyla başlamak istiyorum. Son bölümün son sahnesinde Halo İskender'in evini basıp silahını eline attığında İskender bir cümle kurdu. Gel Halil İbrahim gel, seni büyüklerinle tanıştırayım dedi. Bu lafı söylemesinin amacı da şudur. İskender Halo'nun devlete çalıştığını artık kesin olarak biliyor. E, diziye yeni katılan Şeref'in de istihbaratla bağlantılı olduğunu biliyoruz. Hem İskender'in bu lafı hem de Nesim'in binbaşına Şeref'i anlattıklarından Şeref'in istihbaratla bağlantılı olduğunu anladık. Şeref'in babası eski istihbaratçıymış. Muhtemelen yaptığı pis işler yüzünden istihbarattan atıldı. Zaten Keşenver'i de onlar cezaevinden çıkarmışlar. Anlayacağınız Halo istihbaratçılarla savaşacak ve bu da ne anlama geliyor? Dizide yeni senaryonun kilidi açıldığının anlamına geliyor. Ben şimdiden meraklandım çünkü Halo şimdiye kadar düşmanlarla çok savaştı. Şimdiye kadar savaştıkları adamlar çok güçlüydüler ama devletten yardım almıyorlardı. Şimdi ise bu şerefsiz Şeref diziye dahil oldu. Bu adamın babası istihbaratçı olduğu için çoğu konuda Şeref'e yardımcı olacak ve Halo'nun işi çok zor olacak. Evet, yeni senaryo açıldı dedim. Anlatılana göre yeni düşmanın kendi düşmanlarına karşı iftira atıp suç yıkma gibi bir huyu da var. Bu huylarını söylediklerine göre Halo ya da dostlarına büyük bir suç yıkabilirler. Ortada binbaşı var. Halo'ya destek çıkacaktır. Bu arada binbaşının ölmeyeceğini geçen videoda söyledim. Detayları bu videodan sonra o videoyu izleyerek öğrenebilirsiniz. Binbaşı her ne kadar kurtulup Halo'yu korumaya çalışsa da bu adamlar bir iftira sonucunda Halo'nun başını belaya sokabilirler.
Bu arada binbaşıyla rakip olabilecek bir devlet görevlisi Karadeniz'e giriş yapabilir. Yani yeni bir oyuncu, yeni bir karakter. Eğer böyle olursa Halo'nun işi çok zor olur. Bir bakarsınız binbaşı görevden bile alınabilir. Ama bence görevden alındığında şimdi olduğundan daha güvende olabilir. Çünkü düşman onu öğrendi. Eğer jandarmadan ayrılıp Halo'nun ekibine katılırsa kendini daha da güvence alabilir. Ama şimdilik anladığım binbaşı görevine devam edecek. Ama bu düşman çok büyük bir düşman. Halo'yu ve dostlarını zora sokabilmek için binbaşını görevden aldırtıp Halo'yu içeriye attırmanın peşine düşebilir. Bu arada Halo ile dostlarının Karadeniz operasyonu da ifşa oldu. Senarist zaten bunu bu bölüm açık açık gösterdi. Hem İskender'in Halo'ya büyüklerin geldi lafını söylemesi hem de Edanur'un Oğuz'u öğrenmesi falan, bunlar operasyonun selameti için kötü şeylerdir. Böyle olması çok kötü oldu. Senarist belli ki bu Karadeniz operasyonuna nokta koyup Halo ve ekibini mafyalaşma yoluna götürüyor. Bakın şimdilik senaryo onu gösteriyor. Eğer olur da Karadeniz operasyonu ifşa olursa Halo ile ekibi devletten elleri kopmuş bir şekilde savaşlarına devam edecekler. Devletten kopmaları da hem içeriden bilgi almalarını zorlaştıracak hem de rahat rahat adam öldürmelerini zorlaştıracak. Çünkü artık devlet eli üzerlerinde olmadığı için devlet onları koruyamayacak ve bu yüzden de işleri çok zor olacaktır. Fragmandaki bayrak detayı da ilgimi çekti. Tam da Şeref'in geldiği anda Davut'un mekanının önünde bayraklar vardı. Halo o bayrakları düşmanı kudurtmak için çıkartmış olabilir. Yoksa neden o bayraklar oraya konsun ki? Siz bu ülkenin düşmanlarısınız diyebilmek için Halo onlara büyük racon kesebilir. Cümle biraz değişik oldu ama siz anladınız. Bu arada Şeref'in babası ileride gelecektir. Bu kadar. Onu konuşmaları bunu gösteriyor. Eğer Şeref'in babası gelirse binbaşı ve Halo hakkında bilgiyle gelebilir. Halo hakkında tam bir bilgileri olmayabilir yaşı dolayısıyla, ama eğer Şeref'in babası gelirse binbaşı hakkında çok bilgi sahibi olacaktır. Benden söylemesi, Zeyno ile Halo'ya olabilecek olan saldırıya gelmeden önce Adem hakkında konuşmak istiyorum. Adem'in Halo'nun ekibine girmesi para içinde. Halo'nun düşmanlardan aldığı yüz milyon dolar için İskender Adem'i onların içine soktu. Geçen bölümün son sahnesinde hatırlayanlar bilir, Süleyman'a hak verirler. Adem'in hain olabileceğini, İskender'in Derviş dayının yanına iki adam gönderip biri onu bıçaklarken diğeri de onu kurtarmış gibi gösterebileceğini söylemiştim. Ve bu bölümü izlediniz. Şimdi ne diyorsunuz? Süleyman senaristi anlamış ve nokta atışı analiz yapmış. E biz boşuna mı buradayız? Adem ailenin içine girdi. Yine Bal Osman yüzünden aileye dahil oldu. Ama affedersiniz hiçbir b*** yapamayacak. Eğer ölmeden önce birilerine hainlik yapmak istiyorsa bu kişi Osman olabilir. Geçen sezon en sevdiğim karakterlerden biri olan Osman bu sezon güvenimi boşa çıkarıyor. Maalesef Osman'ın komedisine hiç gülemiyorum. Kikalar, Nesim ve Binbaşı varken Osman benim için bitmiştir. Senarist onu değiştirmediği sürece de fikrimin değişeceğini sanmıyorum.
Evet, geldik Halo'nun Davut hakkındaki planlarına. Şimdi Halo bugüne kadar neyi düşünüyor? Düşmanı tanımayı, hainleri hemen öldürmemeyi, ne yapmaya çalıştıklarını öğrenmeye çalışıyor. Halo sizce bilmiyor mu Davut'u öldürmeyi? Sizce bilmiyor mu İskender'i ve Kaan'ı da öldürmeyi? Bu bölüm öldürmeye gitse de şimdiye kadar öldürmemesinin nedeni düşmanı tanımaktı. Tabi sevdiklerine zarar vermedikleri sürece duruyordu. Bu bölüm binbaşına saldırı olduğunu öğrenince İskender'i öldürmeye gitti. Ama Zeynep'i orada görüp düşmanları da tanıyınca e, binbaşı şimdi kurtulacak. Halo da bir süre Derviş dayı unuttuğu gibi bu saldırıyı da unutacak. Yani anlayacağınız Davut'un ölümü de ertelendi. İskender'in de diğer düşmanların da. Halo şimdilik Zeynep'i düşünüyor. Bu arada Halil İbrahim'e neden Halo denildiğini soranlar olmuş. Halil İbrahim operasyonlar için eğitim aldığında yol arkadaşları ona Halil İbrahim değil de Halo derlermiş. Zaten Oğuz da Halo diyor, binbaşı da Halo diyor. Dizide dediklerini duymayanlar olabilir. Ben de bu konuya açıklık getirmek istedim. Videolarda Halo dememin nedeni de şu: videolar uzun oluyor biliyorsunuz. Hep Halil İbrahim dersem video olur size bilmem kaç dakika. Sizi sıkmamak adına Halo deyip hızlıca söyleyeceğim meselelere odaklanıyorum. Amacım bu. Evet, geldik en önemli konuya. Halo ile Zeyno'ya saldırı olabileceğini söylemiştim. Kaan Halo'nun Zeyno'yu gelip evden alıp götürmesi üzerine gururuna yediremeyip saldırı yapmak istiyor. Halo ile Zeyno'nun yerini sorduracak ve bence onlara yayla evinde bir saldırı olabilir. Halo ile Zeyno'nun olduğu ev yayla evidir. Ev Zeynep'e aittir. Zamanında da birlikte orada kalmışlıkları vardır. Bilginiz olsun. Bu arada onların yerini ya Didem'den ya da yeni hain Adem'den öğrenebilir. Sonuçta evdeki herkes Adem'e güveniyor. Halo ile Oğuz hariç tabi. Saldırı olabilme ihtimali çok yüksek. Ha olur mu onu da izleyip göreceğiz. Eğer dediğim gibi bir saldırı sahnesi olursa bence ikinci fragmanda gösterebilirler. Bu arada Halo'nun Zeyno'yu eve götürmemesinin nedeni Didem'in görmemesi için değil, muhtemelen Zeyno'yu korumak içindir. Düşmanın bulmaması içindir. Bu arada olan Didem'e oldu. Kızın bugüne kadar falsosu olmadı. Halo'ya yanlışı da olmadı. Sadece Halo'yu sevdiği için onunla olmak istiyor. Kendi herkesin rızasını alıp Halo'ya yanaştı ama herkesin rızası da sahteymiş. Şimdi bana katılmayanlar olabilir ama öyle. Didem Halo'ya hiçbir yanlış yapmadı. Umarım senarist içimizi rahatlatmak adına Didem'in ayrılığından önce, tabi eğer ayrılırsa, ayrılığından önce Halo'ya bir yanlışını göstersin ki bizim de içimiz buruk kalmasın. Ama yoksa Didem'e yazık olmuş olacak. Benim fikrim bu yönde. Bilmem artık siz ne düşünürsünüz? Onu da yorumlarda göreceğiz. İkinci fragman pazartesi akşamı geliyor. Salı günü öğle ikide yeni videoda burada olacağım. Abone olup beklemede kalın. Videodan çıkmadan önce videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.